Hey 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 dostum. Nasılsın? Bence şahanesin. Çünkü bugün ne yapıyoruz? Tahmin et. Tabii ki bu isim tamlamasından şey açacağız abi. Gel başlayalım. Şimdi George bak herkes şey diyor. Abi isim tamlaması çok zor ya diyor değil mi? Böyle abidik gubidik şeyler var değil mi? Sıkıntı yok. Bak şöyle düşüneceğiz çünkü. Üç şey aklına gelsin. Aa bak. Belirtili ve belli hani bes belli bir şey var ya onu benziyor bak. Belirtisiz abi. Bir de Zincirci Ali Usta'nın tavsiyesi olan bir şey var abi. Bak bu efsane bir şey. Gel başlayalım. Şimdi George bak. Belirtili deyince basit düşüneceğiz. Bak çok basit. Her şey var abi. Burada. Bak şu. Yakınlaştır. Aa bak. Pidecinin arabası. Bu kadar bak. Hepsinde ilginç iki tane ek var. Bak. İn, ı. Ekçi Mehmet yani. Her şey ekle. Bu kadar. Bak şunu unutmama. Ha bunda her şey var ya. Şu bile var. Bunları yer değiştirebiliyorsun. Bak. Ne oluyor sonra? Arabası pidecinin. Bu bile oluyor. O kadar her şey var ki. Bak düşün yani. Bak şu bile var. Bak bu bak. Efsane bir şey. Bak. Burada her şey var ya. Ha, belirtili. Besbelli şarkısı gibi yani. Pidecinin cool arabası. Bak bu bile oluyor bak. Yine ek almış. Bak yine ek aldı fark etsen. Ve yine ek aldı. Bak ama burada ek yok. Bak onu unutma. Burada ek olmayacak ortadaki kelime. Pidecinin cool arabası. Bak. Bu kadar. Ya araya yani şey düşün. Sandviç gibi abi. Hani iki ekmek var. Bu ikisini ekmek gibi düşün. Araya et koyduk abi. Bak sandviç et. Sandviç et. Birleştir George. Bu kadar. Sonra George bir de belirtisiz var abi. Bu biraz kriz abi. Biraz batan dükkan gibi yani. Burası zengin. Burası gariban. Bak şöyle düşüneceğiz. Tek bir şey var burada. Bak şu. Pide arabası abi. Bu. Bir şey fark ettin mi? Bak doğru bak. Pide diyor bak. Ek var mı? Yok. Peki burada var mı? Bakayım. Aa, aa bak var. Bak. I eki var. Ek var. Bak bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani kapanmış dükkan gibi. Rafları boş abi. Yani George belirtide her şey var. Bak ek alıyor, yer değiştiriyor, sandviç oluyor, her şey var. Ama burada kriz abi. Burası ek bile almıyor. Ama burası ek alıyor bak. I eki almış. Sonra bir de Zincirci Ali Usta var abi bak. Bu adam efsane biri. Bunun cümleleri şöyle. Efsane bir ürünü var.
Bak George, cümle neymiş? Pidecinin fırıncının evi. Değil mi bak bu ne be diyorsun ya bak. Şöyle düşün. Fırıncıya adios da. Sildik ya. Nasıl bir cümle oluyor? Pidecinin evi. Bir cümle oldu mu? Oldu. İkisinde ek var mı? Bak evi pidecinin. İkisinde ek var. Tamamdır. Sonra George pidecinin adios de ve yeni cümle kur. Fırıncının evi. Bir cümle oldu mu? Oldu. İkisinde ek var mı? Fırıncının evi. Nın var ve i var. Yine oldu. Bir de abi Nescafe üç de içelim bize. Pidecinin fırıncının evi. Yine cümle oldu mu? Oldu Michael. Peki hepsinde ek var mı? Pidecinin, fırıncının evi. Yine ek var. Bak bitti. Yani Zinci Ali Usta eklerin favorisi. Her şeyi ek alıyor. Bu kadar. Sonra George ilginç bir bilgi daha var. Bak George. Hani biz dedik yani şu eklere bak. Pidecinin araba evi dedik ya bak arabası olsun mesela. Bak biraz zenginleşti. Araba almış adam. Pidecinin arabası diyoruz ya. Bak burada bir nineki vardı ya. Bunun adı tamlayan. Yani tamamlıyor abi. Bir de arabası var ya bu I eki. Bu tamamlanan. Ha şöyle düşün. Uzun olan tamlayan, kısa olan tamlanan. Yani mesela tamlayan ı, in, un, ün diye ekler oluyor. Tamamlanan abi tamamdır George diyor ve I, I, U oluyor. Ya tamlayan şey diyor. Abi bak I al diyor. Tamamlanan tamamdır I alırız diyor. Sonra I diyor tamamdır I alırız diyor. Böyle böyle gidiyor abi. Bak konu bitti bile. Sadece üç dakika falan sürdü. Şimdi sana sendeyiz Michael. Bol şans.
Yeah, I know, I know you don't have the time to make things rhyme. Yeah.